Şuradan odun modun bir şeyler toplayacaktım. Şeker meker.
İyi, arkamda creeper patladı.
Bıraksana peşimi hayvan. Git şuradan. Bir örmeyi de bilmiyor. Oh be sonunda.
Lan öyle hadi.
Son. Burada beyaz şey var. Ağaç mağaç bir şey var. Tamam. Aa gördüm seni. Ha tamam.
Beyaz beni üstteyim de altta creeper var. Yemek var mı yemek?
Ne yemek var Yasin? Ok var, kemik var. Zehirli
Bana yemek lazım.
zehirli bir şey vardı. Onu da çöpe attım şimdi.
Ya map'te hiç hayvan yok ki.
Allah creeper geldi. Creeper bekle, patlayacak şimdi. Hop,
Dedik sana moruk bir saat ben 913 40.
Kaçtasınız? 913.
Baba
Döversin hadi.
patladı. Hadi aferin oğlum.
Aferin. Aferin sana.
Dur ya, sudan geleyim. He, 913'te misiniz?
Aha karpuz var Yasin.
Nereye gitti lan bu? Yine nereye gitti bu ya? Hocam varsa bir şey yemek getireyim.
Ya ben etrafa baka baka geliyorum ya.
Karpuz var bekle dur. Abin karpuz getirecek Yasin.
Abi bismillah.
Nereye gittin sen yine ya?
Bekle bekle dur.
Ha, çıkıyormuş ondan ya. Tavşanlar.
Solda gitmiştim bekle dur. Nereye gittik 2 dakikada ya? Ya o aş altında ha buradayım burada.
Ha,
Gördüm üstünde tam üstündeyim hocam.
hocam gördüm gördüm dur mantar var. Belki mantar bir tane de kırmızı bulursak çorba yaparız.
Hocam al sana şey verim karpuz gel gel. Al sana şöyle karpuzları vereyim.
Bilemedim. Ha yeter gibi bu. Bir.
113 40.
Vereyim mi hocam biraz daha ister misin?
Yok doyurdu. Ama canımı doldurmayacak bu. Çok hızlı harcanıyor bu karpuzlar can doldururken. Hala orman var ya. Biz bu ormandan bir çıkıp bir hayvan bulacak bir düzlük falan bulmamız lazım. Bu nasıl ağaç lan?
Ben çöldeyim şu an.
Biz ilerliyoruz biraz ama.
Ama bilmiyorum, ben bir yerlerde geziyorum. Ben sizi bulamayacağım herhalde.
Ver. Ne yapman lazım biliyor musun? Sağ taraftan açılma.
Buluşuruz bir noktada ya.
Sağ taraftan açılman lazım. Yasin. Şey Yasin demiş Fatih.
Bir hayvan falan bulalım da.
Aha karpuz. Bizim farm gibi bir şey yapmamız lazım. Bu Yasin karpuzu.
Karpuzu falan boş ver ya. Karpuz doyurmuyor şey. Seedleri falan hemen yerleşecek bir yer bulup tarıma girmemiz lazım. Yoksa açlıktan GG'yiz biz. İki tane tavuk aldım.
Oha, karpuz cenneti.
Yani en azından şey yaparız. Aha domuz. Domuz. İki tane domuz. Hadi oğlum öl artık. Öl oğlum.
Aha bir tane daha domuz.
Ne kaybolduğundan yazıyor. Dur ha maden var.
Düz gittim. Sen gerçi düzü de çok anlamıyorsun ki. Düz gittim. Tam senin karşından düz gittim.
Mağara var. Ya. Mağarada bir şey çıkar mı?
Mağaradan sol yaptım. Arkandayım.
Ah gördüm.
Arkandayım. Düzlük var orada. Hayvan falan çıkabilir. Ah domuz. Güzel güzel. 3 tane domuz var. Bir balta yapacağım ya. Bir saattir uğraşıyorum adamı öldürmekle.
Ve yapabiliyorsan bir tane de bana yapsana ya.
Gel hocam sana ha tamam olacaktım.
Bana da
Gel sana da yapak. Biraz bambudan şey yaptım. Çubuk. Böyle. Bir iki. İki tane balta al. Neredesin lan? Neyse ben buraya attım.
nereye attın Yasin?
Masanın üstünde.
Baltamızı aldık hocam.
Şurada koyun var daha burada.
Craft'ı da aldık. Gene bak.
Oo tavuk bayağı var lan burada tavuk güzel güzel.
Gene nereye doğru kaçtın sen Yasin ya?
Ya düz gittim sen. Soluna gittim o crafting'in. Güzel güzel şans.
Diğer
Aşağıda çok güzel yerler var. Yerleşilecek.
Vardır da yine A ne go ne birbirine girdi bizde.
Sen crafting'in oraya git geliyorum ben.
Bekle.
Bak şurası çok güzel. Şuraya bir yere yerleşsek olur gibi.
Hı.
Hı.
O aşağıda lav falan da var. Hayda.
Güzel yere benziyor. Baksana oluşumu da güzel.
Yani
Karpuz almadım ben de. Ha oy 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 oy. Ne diyorsun sen? Ya da bunları öldürmesek mi?
kalsın hayvanlar onlar
Hemen bir çift farm.
farm ufak ev artı farm.
Şu deniz kenarına doğru yerleşiriz. Şuralara falan.
Arkamda okçu geliyor Yasin. Baba bayılabilir.
Fark ettim. Bak buralar çok iyi. Karşısı da çok güzel. Buralara bir yerleşim.
Olur olur. Burası olur hocam. Bu yerleşim
Karşıyı daha çok beğendim. Karşıya baksana. Dümdüz.
olabilir. Ama şu an biz
At da var.
her şey var ama biz kendimizi saklamak lazım Yasin.
Mağara arıyorum işte. Şurada bir yerde mağara gibi bir şey var. Hop.
Dövdüm elemanı.
Ha dedim bir şey ne oldu lan dedim ya. Geliyor ya.
Dikkat et, dikkat et. İskelet sesi geliyor. Tamam gelemez artık. Bir tane kömür bile mi yok ya?
Vallahi.
Şuraya hafiften bir yerleşim atak.
Elimize het yok. Ha.
Kömür kullan şey kömür bir şey olsa iyi olacaktı da. Şöyle hemen bir rastgele kazalım biraz.
Baba çubukları attı ya. Ayıp ediyorsun Yasin. Abin çubukları fırlattı ya.
Bu kadar çok uzun süre kalmıyor işte. Sıkıntı. Aha kömür.
O zaman çektim ama arkadaş hemen. Ne yaptım gördün mü? 1-0 artıya geçtim abi. Tabii abinde şey de yok. Kazma da yok. Allah okçu geldi Yasin.
Lan saklan saklan. Tamam.
Ulan psikopata bak.
Gelemezler tamam buraya.
Tamam bu ocağın şeyi yeter.
Dur şuraya crafting de atayım. Yap kendine kazma.
Var var. Var var ben de yapmış mıydın gene?
Al. Hemen yap. Yok demedim mi?
Hızlısın ya. Kral çalışmaması bende de vardı da. Oo Yasin burada. Alta doğru iniyorum ben. Burası bayağı geniş oldu Yasin.
Hocam dondun.
Yok be Yasin don.
Burayı kullanmayız da. Kalsın burası. Taş toplamış olalım. O dediğim gibi oralara falan güzel hemen bir yukarı yerleşiriz.
Ha ufak bir barınak artık hemen şey yaparız direkt Yasin. Çiftliğimizi kurmak lazım hızlıca.
Hemen evet bir çiftlik.
Yatak matak.
Yukarıda inek çok güzel ya. Şey yapabiliriz. Benim hani geçen gün yaptığım bir çiftlik şeyi vardı ya.
Ha o tarz.
Ondan yapabiliriz. O taştan ya baya böyle taşımız fazla olunca çok rahat kullanılıyor.
Olur.
Şimdi odunla falan uğraşacağımıza odun bir kapı.
Ne?
Kömür buldum. Şimdi taşımız güzel olacak. Baya taşımız olacak.
Yani
Taştan filan. Odun filan kullanırız biraz. Biraz taş. Baksana taş benim üstüne bir 3-4 siteye yaklaştı. Şurayı çöp gibi kullanacağım ya. Hafiften çıkalım mı? Sabah olmuştur.
daha yok ya baktım bakayım. Hafiften daha yeni başlıyor sabah olmaya. Ya, yağıştan güneş çıkıyor.
Çıksın biraz da. Ölsünler önce.
Ender de var Yasin.
Bulaşma sen bulaşıp bulaşıp duruyorsun ölüyorsun sonra.
Yok ya üstümüzde
Yatakta yok.
üstümüzde sabah olmuş.
Ben yine bir kömürlük. Bir de burada mağara var. İstiyorsan gel de şurayı hemen bir temizleyelim çıkalım.
Bir dakika hemen geliyorum yanına. Oo, bu kömür bayağı gani iyiymiş.
Sonra kaç tane kömür çıktı? Benim üstüme bir 34 tane oldu. Çok yoktu.
Ay maşallah.
Şuradan bir hafiften bir kafa gösterelim. Yavaştan. Hemen bir sol yaptım. Aa kömür var. Aa burada baya büyük maden var.
Oo altı mı altı var ha Yasin, burada bir şey çıkabilir. Lav da var.
Çıkar da biz çıkabilir miyiz? Sonra biz çıkabileceğiz mi o sıkıntı.
Yok.
Hemen bir üstten demir var mı diye bir bakalım. Çok derinlere gitmek derine iniyorsa.
Evet, çok.
Bitti kömür. Ha kömür var baya.
Burada lavın olduğu yer
Yine kömür çıktı. Ben kömürleri alayım.
burada herhalde son. Aynen burası son. Burası bitiş.
Ha burada yine kömür var.
Burası boş Yasin.
Sabahtır ya. Yeter artık. Çok durduk.
Sabah oldu zaten sabah.
O yeri al istiyorsan. Domuz etlerini al. 20 tane domuz eti var.
Onları aldım. Onları değerleri almadım ya. Bıraktım aşırı. Yerleşme ocaktır şey.
Neler almadın?
Onları almadım.
Ocağı alma kalsın da şey al. Etleri almış.
Ya onları ben aldım ya. Nereye yerleşiyor şimdi?
Şuraya, şu düz atların oraya yerleşek işte ikinci bloktan.
Ha çöp kova çöpler al.
Hı. Düz zaten bak buraya.
Ay çöpümüz de var. Burası çöp yeri de güzel. Mantıklı bak burası olur ya.
Suya da bakıyor. Şuradan bir köprü yaparız karşı. Aha bak akasya odunları da var.
Akasya odunu.
Turuncu ağaç var ya.
Ha buğday muğday çıktı. Tavuk da var Yasin. Bayağı ekmek var yani burada.
Öldürmeyeceğim ben onları ya. Bıraktım tavuğumu bu.
Ben de bıraktım zaten. Yeme var ya üstünde. Yasin ne yapayım biliyor musun? Bak.
Çirkin de olsa bir yerleşim yapalım ya.
Şuraya bunu koydum.
Sonra upgrade'leriz.
Bak buraya koydum. Bu bir.
İkincisi
Vallahi elde bu var. Bunu kullanacağız. Tavuk bisiklet gitti.
iki tane şundan yaptım. Birine şu kadar koydum. Birine bu kadar.
Sen ne yapıyorsun? Ev yapıyoruz burada, bu dışına yapıyor ya. Evin içine koyacağız onları.
Ya onu ayarlarız dersin, sıkıntı yok. 12 ben karşıya gidiyorum, tamam mı? Odun toplamaya.
Tamam sen odun topla. Aa 3 tane varmış hatta. Anam şey gitti. 3 inek. İnekleri affetmiyorum. İnekleri öldürüyorum. Şey lazım.
Tamam.
Gün lazım. 4 tane inek buldum. 2 tane bir bak etrafına ağaç toplarken çok da amacın olmasın ama yine de ya ben bulurum. Tamam sıkıntı ya. Zaten bayağı var. Tavuk var, inek var. Hepsi var vallahi. Burada bayağı hayvan var. Gece oluyor.
Evet.
Bir etrafı ışık at üstünde meşale varsa. Ben de hemen geleyim yatakları yapalım.
Şimdi
Atsana odunları normallere.
şu var, şu var.
Normaller yeter diye. O adam toplamış ya.
Şundan da var bir kız çok bir şey. Şundan da var abi.
Atıp atıp durma alamıyorum.
Yasin Bey mimar geldi. Hocam buyurun.
Bir dakika alacağım. Gel hocam gel. Yat.
Hocam hemen hayda kapıya bak, kalite.
Bizim evin kapısını söktüm. Lan benim amcam acıkmış ya.
Benim dayı oğlu da acıkmış.
Vay da evin kaliteli, kaliteye bak kalite.
Hocam yaptık bir tane fakirhane. Sen seversin ya şeyde baca da attım.
Hocam hayda fakirhane bayağı kalite o.
Sadece dikkat et, sağında creeper var. Sağında creeper var ve gördü galiba. Koyayım şunu bir dövek.
Sen bir git de benim elim ayağım üstümde o kadar şey var Yasin.
Gel lan buraya.
Demir var, elim ayağım titremesin Yasin benim.
At demirleri, at demirleri pişirmeye.
Verdim odunu zaten, verdim ama ben.
Aşağı benim internet de çok güzel. Şey kömürleri getirsene. Dağıt bunlara. Hani madenleri dağıtayım.
Çok fazla koydun herhalde.
Alttakileri de koydum mu? Tamam.
Alttaki 12 oldu.
Birine ben attım 4 tane. 4 tane ben attım onu.
Ne yapacaktık şimdi biz buraya?
Şurayı bir kapayabilir miyiz ya? Şurayı bir kapayalım. Tarım yeri yapacağız işte. Şuradan başlıyorum.
Başla hocam, sen mimarsın gibi. Ben hemen otlarımı modları yollayayım. Bayağı bir şey oldu ya.
Bak şu tarafta kabakla karpuz yetiştiririz. Bu tarafta da normal tarım.
Kova falan yap. Kova yaptın mı sen? Ben yaptım bir tane.
Şu yatakları içeri alalım. İçeri alalım yatakları. Spawn point'ini gelecek. Şimdi yol yapalım ya. Yol güzel oluyor. Ben seviyorum şu yol şeyini.
Çapa var mı sende? Yaptın mı?
Yok.
Çapayı da yaptım ben. Şey yap, ayır. Ben su doldurayım oraya. Sen su...
Sular buraya. Bak şuralara ekeceğiz, tamam mı? Bak şu an bulunduğum bloğa ekeceğiz. Buraya büyüyecekler.
Bu sınırsız suyu nasıl yapıyorlar?
Bir tarafa kabak yaparız. 1'e koy, 3'e koy, 2'den al. Dur gel göstereyim. Şimdi 1'de var ya.
Tamam.
Bir boşluk bırak sonrasında koy.
Tamam.
Sonra ikinciden al. İkinciden al.
Aldım.
Tamam sonra öyle git işte. Sonra yine bir boşluk bırak. Yine ona koy. Sonra yine o boş bıraktığından al.
Hangisine bıraktım unuttum ki.
O zaman gel şöyle bir şey yapalım. Atsana kovayı.
Ah, benim kafam karıştı.
Şurada dörtlü boşluk var ya. Ha oradan aldığın her su sınırsız.
Hadi.
Evet arkadaşlar videoyu like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Hocam bayağı kaliteli gidiyorsun.
Bende çapa var, atayım ben sana ekstra.
Çapala istiyorsan.
Her nasıl çapa alacağız?
Ben bir de şu yere basacağım.
Nasıl? Hayır hayır. Fark ediyor mu sırası? Nasıl bir şey yapacağız?
Yok yok. Aha bak böyle yapabiliriz. Bir dakika, güzel güzel. Tamam bak şu an bunun altında su var ama gözükmüyor. Çapa yapsak da gitmiyor. Tamam güzel. Yani rastgele çapala. Ama başlıyorum bir köşeden. Ekmeğe.
Aa, ben de var. Ben de başlıyorum yardıma sana.
Sağı karpuz yapıyorum şu an sağımı. Diğer tarafı da kabak yaparız. Şunun yerine atayım. Ama bende de 6 tane var. Ya tavuk gitsene. Ne uyuz bir hayvan çıktı. Şimdi şöyle koysam bunu.
Taşıyalım.
Bakayım büyüyecek mi bu?
Nasıl anlayacağız?
Büyürse büyür. Dur.
Ya Allah. Ya Allah bismillah büyük. Başka yere başka bir tane daha.
Altına da meşale koy.
Başka yere de salla bir tane.
Bir tane de bir tane de yapraksızı var.
Biraz da
Onu da toprağa atayım.
yapraklı da.
Oluyor mu? Ha toprağa attım onu da. O köklenmiş toprağa attım. Buna normal toprağa. Bakalım olacak mı? Şu arka tarafa diyorum. Hayvan yeri yapalım şu tarafa. Tam bunun arkasına.
Oo,
Şöyle bir yer yaparız. Şöyle gelir gelir. O yol gelir. Ardından ortaya açılır. Sağ taraf sol taraf ayırırız. Ev güzel olmuş ya. Bak ev mev şeyimiz güzel duruyor. Şöyle başlangıç için bence çok güzel bir ev. Video izleyenler de yapmak isterse basic bir şey zaten görüntüsü belli oluyor. Taştan da güzel olmuş.
şuradan güzel. Aa, bu love koysun üstüne şey eşya koydum pişiriyor mu şimdi? Nasıl bir şey oluyor?
Pişiriyor pişiriyor. Bak mesela ne atalım? Atacak bir şey de yok üstümde ama.
Ya benim de yok ya. Bir şey ama.
Taş ver taş taş atak mı? Gerçi taş şimdi şey için lazım. Taş atmayalım. Ne atalım?
Bir, o zaman
Odun odun atak. Dur meşe mesela meşe kütüğü attım.
e,
Bunu pişirecek. Meşe kütüğünü kömür çevirecek. Baksana orada bayağı lav var.
aa,
Onu kullanırız yakıt olarak.